Esra Erol'a sevenlerinden anlamlı hediye. Esra Erol Instagram'ın hikaye bölümünden story atıp paylaşımda bulundu ve en anlamlı hediye aldığını söyledi ve şunları söyledi. Evlilik yıl dönümü hediyemiz. Çok teşekkürler. Sizi çok seviyoruz. Her çikolatamız bir anı. Tanıştığımız günden bugüne. Diyerek story paylaştı ve Ömer'le birlikte tek tek o çikolataları yediler. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.